Dip dibe yüzen hamsi balıklarından biri bile göze çarpmıyor. Komşularını hissedip tepki vererek binlercesi tek vücut gibi hareket eder. Yırtıcılar için birini yakalamak neredeyse imkansızdır. Sürünün gücü bu birlikten doğar. Oysa her balık bencilce güdülerle hareket eder. Balıklar birlikte hareket ederek deniz aslanlarının kafasını karıştırır. Öyle ki daha küçük, numara yapmayan bir av ararlar. Sürünün büyüklüğü deniz aslanlarını yendi. Ancak bu taktikleri yutmayan başka balıklar da var. Güney Afrika kıyılarından uzaktaki bu sardalya sürüsü büyük beyaz köpek balığının takibinde. Diğerleri de bu tehdit edici takibe katılıyor. Sürü soğuk su akıntısıyla sığ sulara sürükleniyor. Bu da köpek balıklarına bir fırsat veriyor. Yüzlercesi mevziye aldı. Köpek balıklarının özel hisleri vardır. Avlarının hareket ederken yaydığı elektrik sinyallerini tespit edebilirler. Bu onlara avantaj sağlayan bir tür altıncı his. Sığ sularda sıkışıp kalan yüz binlerce balığı gören köpek balığı hızına ve çevikliğine güvenir. Birinin ilk avını yakalamasıyla bir beslenme humması yaşanmaya başlanır.
Sürünün savunması zayıflatılır, hareket alanı kısıtlanır ve köpek balıkları karınlarını tıka basa doyurur. Sürü öyle büyük ki çok sayıda kayıp vermelerine rağmen hala kalabalıklar.